Merhabalar millet. Uzun bir aradan sonra tekrardan Stick War 3 videosu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar siz sorabilirsiniz neden video çekmeyi bırakmışsın. Sebebi ise oyundan sıkılmam da açıkçası. Yapımcıların sözlerinde durmaması, çok tembel olmaları, yavaş çalışmaları. Ne bileyim, beklemekten sıkılmıştım. Ben de oyuna ara vermiştim. Neyse girdim oyuna, giriş yaptım. Yukarıda başarımlar belirdi bayağı. Ondan sonra istatistiklerim böyleymiş yani. Bilmiyorum. Böyle bırakmışım hesabı. Oh, bayağı şey eklemişler. Skin. Bunların hepsini bedavaya almıştım ben ya. Drop olarak geliyordu. Hangisini kullanıyordum hatırlamıyorum ama bayağı şeyler varmış. Oh, ses eklemişler. Zilaros var. Şu Levis sanırım. Bir de şu neydi hatırlamıyorum ama Swordbrat'ların kraliçesi gibi bir şeydi. Şimdi heykel ne eklemişler? Bakalım. Heykel bir şey eklemişler. Skin. O. İkonları değişmişler. Aynı bu. O Secret'a skin gelmiş. Oo, bayağı iyi duruyor ha. Bayıldım. Şuna bak, bayağı iyi. Ondan sonra Swordbrat'a kılıç gelmiş. Yani bunu biliyorum zaten. Bu yeni. Bunu Stick War Legacy'deki düşmanlar kullanıyordu ya bazı misyonlardaki. Böyle cam falan çalıyor, manyak bir şeydi. Donmuş kılıç var, ne bileyim. Okçuya bir şey gelmemiş. Spartan'ımız aynı. Dev aynı. Magic Kill aynı. Heh. O generallere özel skinler. Harika abi. Doğru ya, Speros gelmişti. Bu ne lan? Aa, ne güzel lan. Hacı vallahi ben kasklı severim ya. Ondan sonra gene başa döndük. O yeni emojiler eklemişler. Bayağı iyiler ha. Bak şunu alıyorum abi. Hiç düşünmeden. Bilmiyorum, gerisi umurumda değil. Her neyse. Hacı sandık vardı şurada abi. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne hikmetle geldi hiçbir fikrim yok. Ne bu?
Sandık nasıl kullanılıyor ondan da haberim yok. Her neyse, mağaza aynı. Community var, ne bileyim. Customize, ha, bir şey gelmiş. Progression kısmı gelmiş abi. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Achieve, başarımlar. Ben bunları yapmışım. Şimdi geliyor. Arkadaş ekle filan. İzle. Maşallah her şeyi yapmışım ha, veba doktoru. Bunu hatırlıyorum, yapmıştım. Frankenstein. Türlü türlü başarımlar gelmiş. Oo, bunları da tamamladım da. Bunlar bilmiyorum, geçer saymamış. Oh. Maşallah. Bu sesler şeyde vardı ya. Windows'un mu Microsoft'un mu oyunu olurdu yani böyle. Offline oynarken. Onlar da vardı. Bilmiyorum ne olduğunu bilmiyorum. Topluyorum sadece. Başarım işte yapmışım. Progression neydi abi? Quest. He. Anladım. Tamam. Birkaç kart eklenmişti oyuna. Aa, en son böyle bir deste yapmışım. Şimdi ben en son oynadığımda Crawler yoktu. Ondan sonra bu yoktu abi. Juggernaut vardı ama. Köleleştirilmiş dev gelmiş abi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir şey gelmişti. Ha, Discord'undan da çıkmışım. Bakmıyordum artık. Ne bileyim. Her neyse bakalım şunlara. Crawler Chaos Birliği 4 vuruyor. 35 canı var. Crawler'ı Stick Empires'da madencileri falan taciz etmek için kullanılıyorlar. Adamın ekonomisini bozmak için. Çünkü vur kaç vur kaç yapabiliyordun. Ama aynısını Shadowrath'ta daha güçlü bir şekilde de yapabiliyorsun. Bilmiyorum. Güzel bir kart. Ondan sonra hemen bakıyorum kartlarda değişiklik var mı? Ha, Stick Wrath'ın Light'lara vurduğu hasar değiştirmişler.
Okçu. Şu yüzdelik ne anlama geliyor hiçbir fikrim yok. Bomber aynı Bomber. Eclipser. Juggernaut daşşaklı bayağı ya. Öz abim benim. Bayılıyorum şuna. Ama iskelet yapmasalar iyiydi ya. Rip Rider'ı bilmiyorum. Pek sürekli gördüm ama. 750'ymiş. Buna kristal gerekiyordu lan bir de. Ucuz atmışlar. Oh, 8 yer kaplıyor. Toxic'de de aynı. Aa, kask eklemişler. Harika. Köle dev. Köle dev, köle dev. Köle dev beğenmedim ben ya. Güçsüz olmuş. Hoşuma gitmedi. Anahtarı veriyorsa fena değil ama ya. Bakayım mı? Anlamadım, her neyse. Maroka'ya gelmişti arkadaşlar. Son Nordics namı değer. Ondan sonra Enchant vardı. Bu bakayım. Başka ne vardı? Dur, şöyle bir şey var. Ne yapıyor bu? Bilmiyorum, bu biraz daha hızlı oynamak için. Dünya sıralamasında kaçıncıyım? Hiçbir fikrim yok. Mesela arkadaşlar bahsettiğim şey buydu. Kampegi'nin 2022'nin ortalarında geleceğini söylemişti ama sözlerinde durmadılar. Yani bunun gibi sebeplerden bıraktım zaten oyunu. Oh, Crazy ekle. NSBRT duruyor. Yıldırım Harun. Bilmiyorum ya. Bayağı bir kişi ekle. Hiraet oynamayı bırakmış. Padişah Emirhan Bey, eskiler bilir. İsmet. Lord, vay be, Lord'uma bak. 373 gündür oynamıyor. Of. Aga be. 653 gün. Ahmetcan Yarışan. Bu videoyu izliyorsundur sen. 619 gündür oynamıyorsun oğlum. Girip oyna lan.
Ben dünyada kaçıncıyım onu merak ediyorum. Sandık filan veriyormuş benim. 408. Top 100'de kimler var? Şey muhabbeti vardı ya. Böyle ne bileyim. Oyunun eski sürümlerini indirip kendi yan hesaplarından farm yapıyorlar böyle. Polat. Ranklar çok yakın oluyor ya. Böyle 10 puan alsan fark ettiriyor. Arkadaş şu Polat kimmiş ya her yerde. Onun haricinde yeni gelen böyle bir şey var. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Bir oynayalım bari. Neymiş bu?
Ananas.
Bla bla bla. Oduncu adamlar var. Şimdi kullanmak istediğim şeyler, al şunu. Yeni gelen kartları kullanacağım. Bir de generallerin yerini arttırmışlar ya. 9 falan çok oğlum ya. Kullanılmaz vallahi. Baksana şuna. Aptal bildirim. Bomber'ı biliyordum zaten, kullanıyordum. Onun dışında enchant alalım arkadaşlar. Şu olmazsa olmazımız. <gasps> %8 ne lan? Oha, bu kadar düşürmüş müler bunu? Aa, %8 ne lan? Başka ne alsak be? Ne bileyim be. Şunu al be. Oo, hadi bakalım. Oynamayalı çok oldu be. <clears throat> Şöyle bir ayar yapmam gerekiyor benim ya.
Böyle başlayabiliriz. Aa, bunlar böyle miydi ya? Ha, bir hadı da değişmişler. Böyle koca... Oo. Ne böyle ya? Bunun animasyonunu hiç sevmiyorum ya. Eyvah, bunlar ne, bunlar ne?
Defend forward.
Bu ne? Ya. Nereden çıktı bu adam?
Defend. Man the fort. Back out there.
Dur alalım bir tane aslan parçasından. Eyvah, orta gidiyor.
Defend.
Gel koçum gel. Charge.
Forward. Attack.
Bayıldım. Valla kasmadan oynamak biraz garip geldi ya. Çünkü ben hep kasarak oynardım bu oyunu. Güzel bir bilgisayarım falan yoktu. Ya telefon işte. Anladınız. Video çektiğime şükredin ya. Eyvah.
Man the fort. Back out there.
Çekil aga çekil. Ya sen nereden çıkıyorsun be adam? Kaos'un en sevdiğim özelliği canının dolması. Bir tane Maroka'yı aldım. Nasıl bir şeymiş görürüz. Zibilyon tane yeteneği var ya. Kullanmakta çok zorluk çekiyorum adamı. Heh. Adamım geldi.
Oğlum çok çok kan çıkıyor. Bu ne böyle? Bilmiyorum. Güçsüz galiba. Bunu sayıca üstünlük kurmak gerekiyor.
Man the fort. Man the fort.
Hacı madencilere karışmayın ya.
Defend.
Oo, zombi çıkarıyor. İyiymiş.
Forward.
Ortaya kardeşim. Şerefsiz.
Attack.
Şu köle devi kullanmadan bitirmeyeceğim maçı. Arkadaş sabitlemişler. Ben de diyorum niye hareket etmiyor bu? Ha, bir sorun var galiba. Neymiş bu? Bilmiyorum, serbest bırak.
Defend.
Köle dev nasıl çalışıyorsun sen? Böyle kurulunca daha çok vuruyor bu galiba. Ya bu çok hantal çalışmaz mı ya?
Defend.
Dev kalk dev. Arkadaş kan gölüne dönmüş her yer. O. Yüzmüş sınır. Ya bu mod için galiba sadece.
Forward.
Evet, çok zor vurması.
Attack. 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 Attack.
Cenk'e de nasıl anlarım. Bu ikonları görmüşüm ya. Bitirdik, ne oldu? Oyun bitti. Her neyse. Bugünlük video bu kadar. Başka bir zamanda umarım tekrardan görüşürüz. Video çekmek istersem. Hadi görüşürüz millet.